Gaziantep'te Sani Konukoğlu Bulvarı üzerinde yer alan Gaziantep Adliyesi'ne ulaşımı sağlayan alt geçit madde bağımlılarının yuvası oldu. Avukatların ve vatandaşların geçmeye korktuğu alt geçitteki dükkanları mesken edinen madde bağımlıları korku saçıyor.
Bazen duruşmalarımız uzuyor, CMK dosyalarımız geliyor. Akşam 6'dan sonra adliyeyi kullanıyoruz. 6'dan sonra buradan geçebilmek bizim için gerçekten çok güç. Geçerken bazen erkek meslektaşlarımdan yardım istiyorum. Çünkü burada tiner kullananlar, bali kullanan insanlar oluyor ve bu bizim için gerçekten çok zor bir durum. Daha önce burada şiddete uğrayan kadın meslektaşlarımız ve tacize uğrayan kadın meslektaşlarımız var.
Alt geçidin durumuna dikkat çekmek isteyen Gaziantep Barosu'na kayıtlı bir grup avukat alt geçitte basın açıklaması düzenledi. Açıklamada alt geçidin hijyenden ve güvenlikten yoksun olduğunu belirten avukatlar, yetkili kurumlara gerekli adımların atılması için çağrı yaptı.
Alt geçidin güvenliksiz olduğunu, hijyene aykırı olduğunu, balicilerin akşamları artık uğrak noktası halinden çıkmış bir ev haline geldiğini defalarca belirttik. Kadın meslektaşlarımız defalarca mevcut alt geçitte saldırıya uğradılar. Ve şu anda yaz aylarının gelmesi, havaların ısınmasıyla birlikte alt geçit tamamen kullanılmaz hale gelmiş.